Protestoda olduğum için sizi emniyet o beni koruyor, çadırı değil. Yani bugün İstanbul dünya metropolü, İstanbul neyse yani benim gözümde Şırnak aynı. Fark etmez. Ben ülkemi de seviyorum. Vatanımı da seviyorum, devletimi de seviyorum, bayrağımı da seviyorum, kızımı da seviyorum. Ama ben bunlar içinde de vazgeçmem. Mümkün değil. Ben çadırda oturuyordum. Pankartımı asmıştım dışarıda. Kızımın resmi de sandalyeye koymuştum. Geçen vatandaşların e, gör, görsün diye. E, o anda silahlar patlamadan on dakika önce oradaki görevler, yani H D P'lilerin görevleri, biri il başkanı, biri de tam olarak bilmiyorum il başkanı ya ufak boylu biri. Bunları günlük görüyordum her gün orada zaten. Çıktıklarında, girdiklerinde. Ama ilk olarak böyle o silah patlamadan on dakika önce, beş dakika önce boşalttılar orayı. Ben bilmiyordum böyle olay olacağına, zaten tahmin ederdim. Niye boşalttılar bunu? An ben oturuyorum böyle koltukta oturuyorum masada. Bir bayan içeri girdi. yirmi beş otuz yaşlarında bir bayan içeri benim çadırıma girdi. Halbuki öyle benim çadırıma kolay kolay girilmez. Girdiği gibi hem panikle bana dedi, abi dedi seni öldürecekler. Ben de o anda hemen ayağa kalktım. Ben buna soru, sorguya alacağım. Sen nerede biliyorsun beni öldürürler? Bunu nerede duydun? Ben onun bana söylediklerini emniyete paylaşma peşindeyim. Onu düşünüyorum. Ama o daha lafı bitirmeden silah patladı. Silah tam bana karşı patladı. Camlar aşağı indi. Ee, o anda apar topar polisler içeri girdi. Daha kadın laf ağzındayken polis içeri girdi. Apar topar beni aldılar. H D P kurban etti. Ben öyle düşünüyorum. Niye boşalttılar orayı? Silah patlamadan beş dakika önce içeride kim varsa bıraktılar. Çıktılar içeride, sağda o kızı bıraktılar. Ben kimsede duyduğum yok. Aklım mantığım söylüyorum. Çünkü bunlar çıktı. İl başkanı, yardımcılar kim varsa içeride çıktı. O anda o saldırgan var ya, onu da görmedim. Gece mi orada, o anda mı girdi? Demek ki o içerideydi, bunlar çıktı dışarı. Zaten bunlar çıktı dışarı. Çıkmasıyla, o bayanın çadırıma girmesiyle, bana haber vermesiyle, abi seni öldürürler demesiyle silah patlaması bir oldu. Ondan sonra silah patladı. Ben diyorum ki bu kızı, bu gencecik kızı kurban ettiler. Ben öyle düşünüyorum. İşte ben şu anda dünden beri onu düşünüyorum. Ben kadına diye sadece o anda silah patlar, patlar demedi. Bana sadece bunu dedi diye panikle içeri girdi. Ben oturup sandalye birine de o otur. Hem panikle söylüyor hem oturdu. Ağlayarak söylüyor, sızlayarak panik. Abi dedi kendi kurtar, seni öldürecekler.
Yani önce bayan söyledi bana. Abi seni öldürecekler. Daha ben kadınla konuşmaya geçmeden, fırsat bulmadan silah patladı. Silah pat, ilk silah patladı, polis zaten kapıda. Silah patlar patlamaz, polis içeri apar topar beni aldılar. Ee, bütün dünya insan alemini vatansız da yapmazsın, evlatsız da yaşatmazsın. İnsan vatansız da olmaz, evlat acısı da çok ağır. Partinin de parti bayrağı var. Ama parti bayrağının yanında Türkiye Cumhuriyeti Ay Yıldızı bayrağı şarttır.